Merhabalar, ben Eray Kaymaz. Bu dersimizde gitarımızı nasıl akord edeceğimizden bahsedeceğim. Gitarımızın üzerindeki teller ısıya karşı dayanıklılık gösteremeyen hassas malzemelerden üretilmiştir. Bir gün duvara astığınız gitarın telleri duvarın soğuğundan gerginleşirken, başka bir gün sobanın veya peteğin yanına koyduğumuz gitarın telleri sıcaktan esneyip e, gevşeyebilir. Gitarınızı sürekli akord etmek zorundasınız. O yüzden bu videoyu dikkatlice ileri sarmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer gitarınızı akord etmeyi aksatırsanız bozuk gelen sesler kulak hassasiyetinizi azaltır. Gitar çalmayı öğrenseniz bile duyduğunuz bir şarkıyı artık çalamayabilirsiniz. Bu durumda sizi internetteki şarkı ve akor sitelerine mahkum hale getirir maalesef. Ben bu konuda e, hali hazırda öğrencilerime e, eğitim verirken çok hassas davranıyorum. Bu yüzden hepsi altı ay, en geç bir yılda bir yerde duydukları şarkıyı hiçbir yere bağlı kalmadan, internetten bakmadan rahatça çalabilirler. Gitar akordunun önemini e, kavradığınızı düşünüyorum. Peki gitarımızı nasıl akord edeceğiz? Eski teknoloji akord aletleriyle bilgi kalabalığı yapmak istemiyorum. Çünkü artık gitarımızı akıllı telefonlar aracılığıyla çok rahat bir şekilde akord edebiliyoruz. Ve hepimizde artık bir akıllı telefon olduğunu düşünüyorum. App Store'dan veya Android Market'ten herhangi bir e, tuner uygulaması indirebilirsiniz. Ben bunu indirdim. Bütün tuner uygulamalarının çalışma prensibi sonuçta aynı olduğu için benim indirdiğimi indirmek zorunda da değilsiniz. Fakat çalışma prensibini daha kolay anlayabilmeniz için ilk başta benim indirdiğim uygulamayı indirmenizi tavsiye ediyorum. Sonra isterseniz kendi hoşunuza giden bir tuner uygulamasını indirip kullanabilirsiniz. Evet, ben uygulamayı açtım. Ee, bir gitarımızın baş kısmının bir görseli var. Ee, aynı bizim gitarımıza benzeyen bir şekli var. Burgular var. Burguların yanında harfler var. Her harf bir teli simgeliyor. Şöyle göstereyim. E, B, G, D, A, E. En alt tele vuruyorum. Ekranda E harfi çıkıyor. Ve kırmızı eksi yedi yazıyor. Bu e, teli sıfıra getirmemiz gerekiyor. Yani biraz daha gerdirmemiz gerekiyor. Şimdi birinci teli takip ediyorum. Hangi burguya denk geliyor? En alttaki burguya denk geliyor. Burguyu çeviriyorum. Ne tarafa çevirdiğim önemli değil. Zaten e, ekrana bakarsak o bize tarif edecek. Çeviriyorum. Yanlış tarafa çeviriyorum. Çünkü ekrandaki kırmızı çizgiden uzaklaştığımı görüyorum. Bu arada tele sürekli vuruyorum parmağımla. Vururken de çeviriyorum. Evet, şimdi doğru yöne çeviriyorum. Gitgide yaklaşıyorum. Ve en alt telimizi akord ettim. Şimdi bir üst tele geçiyorum. Vurdum. Yine e, telimizin fazla gevşek olduğunu söylüyor bize uygulama. Şimdi e, ikinci teli takip ediyorum. Hop, geliyorum. O da buradaki burguya denk geliyor. Hemen burguyu elime alıyorum. Bunu da biraz çevireceğim. Çeviriyorum. Doğru tarafa çeviriyorum. Çünkü yaklaşıyorum.
Ve bu da okey verdi. Şimdi bir üst tele geçiyorum. G harfi. Yani üçüncü telimiz. Bakıyorum G harfini hangi burguya denk geliyor. Buradan takip ediyorum. Hop. Buradaki burguya denk geliyor. Hemen elime alıyorum o burguyu ve tele vurarak çevirmeye başlıyorum. Çok uzaklaşıyorum. Demek ki biraz gevşetmem gerekiyor. Evet. Bunu da akord ettik. Şimdi bir üst tele geliyorum. Artık anlıyorum ki sağ tarafa e, e, ibre sağ tarafta ise biraz gevşetmem gerekiyor. Sol tarafta ise fazla gevşek olduğu için biraz gerdirmem gerekiyor. Dördüncü tele vuruyorum. Şimdi ibre sağ tarafta. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Biraz gevşetmem gerekiyor. Bakıyorum dördüncü tel nereye geliyor? Hop. Buradaki burguya denk geliyor. Hemen elime alıyorum bu burguyu. Tele vurarak gevşetiyorum. Gevşettim ve bunu da akord ettim. Ve bu ne oldu? Reklam çıktı galiba. Heh, tamam. Beşinci tele geliyorum. Yani en üstün bir altına. Vuruyorum, bakıyorum. Biraz gevşemiş sanki. Ne yapıyorum? Beşinci telim hangi e, şeye denk geliyor? Takip ediyorum. Hop, burada. Bu burguyu da elime alıyorum. Sol tarafta olduğu için e, ne yapmam gerekiyor? Fazla gevşemiş. Biraz gerdirmem gerekiyor. Gerdiriyorum. Tamamdır. Bunu da akord ettim. Artık en üst tele vardık. En üst tele vuruyorum. Bana fazla gergin olduğunu söylüyor. Birazcık gergin olduğunu söylüyor. Ne yapmam gerekiyor? Birazcık gevşetmem gerekiyor. En üst teli takip ediyorum. O da zaten son kalan burgumuza denk geliyor. O burguyu elime aldım. Çok gergin. Ne yapıyorum? Biraz gevşetiyorum. Bunu da akord ettim. Artık gitarımın akordu yerinde. Uygulamayı kapatabilirim. Evet, gitarımızı akord ettik. Eğer akordu yapmanıza rağmen gitarınızın tonu böyle değilse, gitarı yeni aldığınızda üstünde bulunan teller biraz kalitesiz oluyor. Ondan kaynaklı olabilir. Veya telleriniz eskimiş de olabilir. Kulağınızın sağlığı için, yani dediğim gibi kulak çok hassas bir organımız. Tellerinizi değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Nasıl değiştireceğiniz konusunda telaşlanmayın. Nasıl gitar teli değiştireceğinizi anlattığım ve tel alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsettiğim bir video hazırladım. Açıklama kısmında da linkini bıraktım. Oradan ulaşıp faydalanabilirsiniz. Bu dersimizde de gitarımızı akord etmeyi öğrendik. Ben Eray Kaymaz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.